Merhabalar herkese, yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli izleyicilerim, değerli abonelerim. Bugün sizler için çok pratik ve e, gerçekten çok e, lezzetli bir kahvaltı tarifi hazırladım. Ve arkadaşlar bilmiyorum daha önceden bu tarifi, bu e, kahvaltı çeşidi ile karşılaştınız mı? E, veya yiyerek denediniz mi? E, bilemeyeceğim. E, ve ben sizlerle e, bugün bu tarifi e, paylaşmak istedim. Ve gerçekten arkadaşlar tek kelime muhteşem diyorum. Ve hepiniz inanın bana, güvenin bana, bunu özellikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben çok sevdim ve e, yaptım. Hepsini de kendim yedim. E, gerçekten çok şahane, tek kelime bayıldım lezzetine. E, evet arkadaşlar, ben tavama bir yemek kaşığı tereyağı ve e, yedi sekiz e, yemek kaşığı sıvı yağ e, aldım ve e, yağımı kızdırdım. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi üç tane yumurtamı e, kaseme aldım ve güzel çırptım. Arkadaşlar e, yarım su bardağı da e, un ilave edeceğim. Fakat arkadaşlar bu unu e, belki bulamayabilirsiniz. Çünkü bizim Malatya yöremize ait e, normal un e, arkadaşlar, hamur işi yaptığımız unu da katabilirsiniz arkadaşlar. E, gerçekten nefis. Arkadaşlar bu tarifin e, özellikle yağı fazla olmalı. Çünkü e, yağsız yaptığınız zaman kuru olacak, yenilmez. E, yağını daha sonradan süzebilirsiniz de. Fakat benim yağım gerçekten e, tam geldi, tam ölçü ve ben ölçüleri zaten ne kadar m, malzeme kullandım, ne kullandım hepsini açıklamalara yine yazacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar elimde geldiğince sizlerle çok güzel e, tarifler paylaşacağım. Hem ekonomik hem de yapım aşaması kolay. E, çünkü ben tariflerimde kalabalık aileleri, e, öğrenci kardeşlerimizi m, ve tek başına yaşayan e, arkadaşlarımızı düşünerek arkadaşlar pratik.
E, tarifler hazırlamaya çalışacağım her zaman sizlerle, hem pratik hem de nefis, e, gerçekten öyle de yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi yağıma unumu ilave ettim ve unun kokusu çıkana kadar arkadaşlar kızartalım. Ee, bakın arkadaşlar, çırpmış olduğum kaseye alıp çırpmış olduğum yumurtalarımı da ilave ettim. Arkadaşlar sizler yumurtayı kendi e, e, kişi sayısına göre de yapabilirsiniz. Yiyeceğiniz kadar ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Tarifimi çoğaltıp azaltabilirsiniz. Malzeme ilave ederek değil arkadaşlar. Aynı malzemeleri çoğaltıp veya daha da azaltabilirsiniz arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, gerçekten çok nefis bir kahvaltılık. Hepinizin denemesini e, gerçekten tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi bakın, e, bir iki dakika e, unla birlikte yumurtalarımı hmm, arkadaşlar kızarttım. Ve inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle videomu izleyen ee, arkadaşlar, abone değilseniz abone olursanız, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz ve e, inanın arkadaşlar sayenizde e, kanalım bir yerlere gelecek ve kalben inanıyorum çok güzel yere gelecek hmm, kanalım. E, bilmem, ben öyle hissediyorum arkadaşlar, cidden öyle hissediyorum. Çünkü e, bana güvenin, ben e, güzel elimde geldiğince dediğim gibi hem ekonomik, lezzetli, nefis e, ve arkadaşlar pratik tarifler e, paylaşmaya gayret ediyorum. E, ve arkadaşlar gerçekten beğenme demeyeyim ama hoşlanmadığım herhangi bir tarif sizlere paylaşmıyorum arkadaşlar. Buna emin olun. Evet arkadaşlar, kanalıma emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah dualarım kabul olur. Ben çok dua ediyorum kanalıma emeği geçen bütün arkadaşlara, arkadaşlarıma, dostlarıma, sevdiğim değerlilerime. Hepinizi çok öpüyorum. Ee, arkadaşlar, Evet, bugün yine e, çok güzel bir e, tarif sizlerle paylaştım. Yine güzel bir videomun sonuna geldim. Dediğim gibi videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna, e, arkadaşlar abone değilseniz abone e, olursanız sevinirim arkadaşlar. E, arkadaşlar zil butonunu açarsanız hmm, beni mutlu edersiniz. Ee, ufacık da olsa arkadaşlar, çok ufacık bir nokta dahi olsa yorum yaparsanız e, hepinizden Allah razı olsun. Özellikle beğenileri çok bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarifime e, reçeller de çok yakışıyor. E, bal da benim, ben şimdi şu an e, arkadaşlar bal ilave ettim. Özellikle tatlı ile yenilmesini tercih ederim. Tabii ki sade de yiyebilirsiniz, e, tüketebilirsiniz arkadaşlar. Mis gibi bir kahvaltı çeşidi. Evet arkadaşlar, Rabbime emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.